Yaşlı fakire bir sadaka! Yaşlı fakire bir sadaka! Yaşlı fakire bir sadaka!
Müzik! Bir rüya değildi demek ki. Nihayet. Hayal de değildi. Hayaller sessiz oluyor. Benim de hiç sesim çıkmıyor. Zavallı bir çare. Artık geri dönebilirim. Gizli saklısı kalmadığına göre. Bir araya gelip de beraber yaşayacak olursak işler değişir tabii. Buna ne dersin Billy? Size de oğlum gibi diyebilir miyim? Arkadaşlıktan hoşlanır mısınız? Konservelerden hoşlanır mısınız?
Hangi tür konservelerden?
Salamura sığır eti Billy, salamura sığır eti. Yaza kadar vücudu ve ruhu sağlam tutmanız gerek. Hayır mı? Bir parça da patates var. iki üç kilo. Patates sever misiniz Billy? Onları önce filizlenmeye bırakır, sonra da toprağa gömerdiniz. Ben yeri seçerdim, siz de toprağa gömerdiniz. Denemeye değerdi. Hayır mı?
Ağaçlar nasıl?
Söylemesi güç. Biliyorsunuz kış.
Şu anda gündüz mü yoksa gece mi?
Hmm, gündüz denilebilir. Güneş yok tabi. Olsa zaten sormazdınız. Aklınız başınızda mı Billy? Aklınız bir parça olsun başınızda mı?
Peki aydınlık mı?
Evet, hava aydınlık. Başka bir sözcük bulamıyorum. Tanımlamam şart mı? Bir fikir edinmeniz için bu aydınlığı tanımlamam gerekir mi?
Bana öyle geliyor ki burada kimi geceleri çalarak ve dinleyerek geçiriyorum. Eskiden akşamın olduğunu hisseder, ona göre hazırlık yapardım. Kemanımı, çanağımı yerleştirir, o elimden tuttuğunda ayağa kalkmaktan başka bir şeye gerek duymazdım.
O kim?
Benim kadınım! Adamın biri. Ama şimdi
Ya şimdi?
yola koyulduğum zaman ya da bir yere geldiğim zaman ya da orada olduğum süre içinde gündüz mü yoksa gece mi hiç bilemiyorum.
Hep böyle değildiniz. Başınıza neler geldi? Kadınlar mı? Kumar mı? Tanrı mı?
Ben hep böyleydim.
Yapmayın.
Ben hep böyleydim. Karanlıkta çömelmiş, yedi iklim dört bucakta, kemanımla hep ama hep aynı şeyi tıngırdatır dururdum.
Bizim de karılarımız yok muydu? Seninki elinden tutar yol gösterir. Benimki sabah yeniden yerleştirmek üzere akşam beni koltuğumdan kaldırır. Sokağın köşesine kadar arkamdan iterdi. Aklımı yitirene kadar öylece Sürdü.
Sakat mısınız? Zavallı bir çare.
Tek bir sorun vardı. Dönüş. Sık sık dümdüz gidip bir dünya turu yapsam bu çırpınmalarım daha kısa sürmez miydi diye düşünürdüm. Geri geri giderek eve dönebileceğimi anladığım güne kadar sürdü bu. Diyelim ki A noktasındayım. B'ye kadar ilerliyorum. Yeniden A'ya dönüyorum. Düz çizgi, boş alan. Sizi heyecanlandırmaya başlıyor muyum?
Kimi zaman ayak sesleri duyarım. İnsan sesleri. Birileri yeniden oturmak ya da terk ettikleri birini aramak için yeniden dönüyor derim kendi kendime.
Dönmek mi? Hayır, kim dönmek ister? Hiç kimseye seslenmediniz mi? Bağırmadınız mı? Hayır mı?
Dikkatinizi çeken hiçbir şey olmadı mı?
Ne dikkatimi çeksin istiyorsunuz? Şimdi beni bir parça tanıdınız diye iyi geçineceğimizi mi sanıyorsunuz?
Salam arası öğretim demiştiniz.
Neyse, bunca zamandır neyle yaşıyorsunuz? Açlıktan ölüyor olmalısınız herhalde.
Ortalıkta bir şeyler bulunuyor.
Niye kendinizi ölüme terk etmiyorsunuz?
Genelde şanslı sayılırım. Geçen gün ayağımı bir ceviz çuvalına çarpmıştım.
Olamaz!
Yolun ortasında ağzına kadar ceviz dolusu bir çuvaldı.
Bunu anladım da niye kendinizi ölüme terk etmiyorsunuz?
Yeterince mutsuz değilim. Yeterince mutsuz olmamak hep mutsuz etmiştir beni.
Ama her gün mutsuzluğunuz bir parça daha artıyor olmalı.
Yeterince mutsuz değilim.
Bana sorarsanız biz birbirimiz için yaratılmışız.
Ha. Şu anda her şey nasıl görünüyor?
Bilirsiniz ya ben hiç uzaklara gitmem. Kapının önüne gider gelirim. Buraya kadar ilk kez uzanıyorum.
Ama hiç çevrenize bakmaz mısınız?
Hayır. Etrafıma bakmamı isterseniz elbette bakarım. Size yavaş ol Billy, yavaş. Büyük bir çöp yığınına doğru ilerliyoruz. Dönüp sola çark edelim diyeceğim gerektiğinde.
Diyeceksiniz.
Elbette. Size yavaş ol Billy, yavaş. Su birikintisi içinde yuvarlak bir kutu görüyorum. Çorba ya da kuru fasulye olabilir.
Kuru fasulye mi?
Beni sevmeye başladınız. Ya da ben hayal mi görüyorum?
Kuru fasulye mi? Neredesiniz?
Buradayım dostum. Durun! Durun Billy! Durun! Durun diyorum! Özür dilerim. Özür dilerim, affet beni Billy.
Neredeyim? Neredeyim?
İşte onu yitirdim. Beni sevmeye başlamıştı ki ona vurdum. Beni terk edecek. Bir daha onu göremeyeceğim. Bir daha kimseyi göremeyeceğim. Bir daha hiçbir insan sesi duyamayacağım.
Yeterince işitmediniz mi? Hep aynı inlemeler, sızlanmalar. Beşikten mezara değin.
Gitmeden önce bir şeyler yapın benim için.
İşte duyuyor musun? Gidemiyorum! Duyuyor musun?
Gidemiyor musunuz?
Eşyalarım olmadan hiçbir yere gidemem.
Ne işinize yarıyorlar?
Hiçbir şeye.
Ve onlar olmadan gidemiyorsunuz.
Evet. Sonunda bulacağım onları.
Büsbütün uzaklaşmadıysam tabii.
Battaniyemi düzeltin. Ayaklarım dışarıda kaldı. Kendim de becerebilirim ama uzun sürer. Bunu yap Billy. Sonra artık eve dönebilirim. Her zamanki yerime yerleşip kendi kendime son kez bir insan tanıdım. Ona okudum. O da bana yardım etti derim. Yüreğimde bir sevgi kırıntısı bulur. Kendi soyumla barışık ölürüm. Bana öyle bakmanızda bir neden mi var? Ruhum neye benziyor?
Gürültü yapın.
Aa!
Evinize yakın mıyım?
Bir dakika. Koşulsuz bir hizmette bulunmayacaksınız ya. Ulu Tanrım.
Ayağınız?
Ne?
Ayağım demiştiniz ya.
Bir bilseydim, evet. Diz çökün. Heh, orası.
O halde bırakın ben. Hem elimi tutuyorsunuz hem de size yardım etmemi istiyorsunuz. Bir tek bacağınız mı var?
Hepsi bu.
Ötekine ne oldu?
Çürüyordu, kesip aldılar.
Oldu mu?
Ne biçim elleriniz var?
Geriye kalan her şey yerinde mi?
Gerisi mi? Başka hiçbir yerimi kesip almadılar. Öğrenmek istediğiniz buysa?
Bu yüzünüz mü?
Evet. Ne olsun istiyordunuz? Bu mu? Yağ bezem.
Kızıl mı?
Mor. Ne biçim elleriniz var?
Hala gündüz mü?
Gündüz mü? Dilerseniz. Başka sözcük bulamıyorum.
Birazdan akşam olmayacak mı?
Hadi Billy kalkın. Beni sıkıyorsunuz.
Birazdan gece olmayacak mı?
Gündüz, gece. Bazen dünya akşam griliğinde, kış ortası güneşsiz bir günde gibi geliyor bana.
Ee, bir yerlerde ot var mı?
Göremiyorum.
Etrafta hiç yeşillik yok mu?
Bir parça yosun var. Tanrım, umarım dua etmeyeceksiniz.
Hayır.
Ağlamayacaksınız da.
Hayır. Sonsuza kadar böyle durabilirim. Yaşlı bir kadının dizine başımı dayamış olarak.
Dizimde mi? Hadi kalksana.
Ne huzur.
Kalkın.
Dora yeterince kazanamadığı günlerde bana sen ve armonikan derdi. Sen ve armonikan. Kendini ne sanıyorsun? Beni yere yatırdı o zaman. Kendimi ne sanıyordum? Bakın bunu hiç, hiç. Yeterince dinleseydim duyabilirdim. Belki bir şeyler çağrıştırabilirdi.
Bu arkadaşın hikayesi ne oluyor?
Eskiden küçük bir armonikam vardı. Susun ve dinleyin beni.
Daha ne kadar böyle kalacaksınız?
Bütün bu sesleri duyabilmek için saatlerce böyle durabilirim.
Hangi sesleri?
Artık ben de bilmiyorum ne olduklarını.
Ben onu görebiliyorum. Ben...
Susmayacak mısınız?
Hayır. Ben onu görebiliyorum. Orada, iskemlenin üzerinde. Onu alıp kaçsaydım ne olurdu Billy? Ha Billy, buna ne dersiniz? Belki de bir gün yaşadığı delikten çıkan bir başka yaşlı adam gelip burada sizi armonika çalarken bulurdu. Ha Billy, siz de ona eskiden çaldığınız küçük kemandan bahsederdiniz. Buna ne dersiniz? Ya da şarkı söylerken bulurdu sizi. Ha Billy, orada armonikanızı kaybettiğinizden kışın sonunda karga gibi gaklarken bulurdu sizi. Ha Billy,